Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine birlikteyiz. Bugün hava yağmurlu. Kuşumuzu uçuramayacağız. Bugün hava yağmurlu, kuşumuzu uçuramayacağız. Şimdi şöyle. Çok yağmurlu hava arkadaşlar. Görüyorsunuz hala daha yağıyor. Şöyle açalım. Elimde çamur oldu ama bir şey olmaz. Kaçak mı var arkadaşlar? Bir dakika. Yok. Tamam arkadaşlar. Şimdi hemen şu kümesteki bu postacı zaten uçuyor yağmurlu havada. Belki uçar bak. Evet, postacı uçuyor biliyor. Rüzgar yok ama yağmur yağdığı için dedim ben uçurmayacağım diye. Görüyorsunuz arkadaşlar. Hop. Kondu. Geri uçtu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gidiyor. Geri uçtu. Neyse biz kuşlarımızı salalım. Diğer kuşumuzu da. Bakın arkadaşlar hayda uçuyor. He, oraya attı. Tamam. Görüyorsunuz bu da taklacımız. Anam ne sıçtı bu? Allah çarpsın, yuvaya niye sıçmıyor, buraya sıçıyor. Çok pis sıçtı. Uy. O neydi öyle? Neyse kuşlarımızı yemleyek. O bildiğimiz sıçmak değildi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün belki taklacıyı da uçurabiliriz. Yabani geldi arkadaşlar. Yabani kuş. Bugün yani aslında uçuramam dedim ama yağmur da kesildi. Azıcık yağmayı bıraktı, diniyor. Belki şu taklacıyı uçurabiliriz belki. Aha, kaçak mı? Bilmiyorum arkadaşlar, göremedim tam. Arkadaşlar yabanilerden hastalık geçiyor. Yoksa kovmak istemezdim ama bak yine geldi. Bak. Yine geldiler arkadaşlar ya. Şşt, pst, şşt, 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 şşt. Arkadaşlar kuşumuzu az sonra uçuracağız. Şu taklacıyı. Hatta dur. İlk önce uçurak, sonra şey yapak. Geç. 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 Gir. Şşş. Taklacıyı uçuruyoruz arkadaşlar. İnşallah gitmez. 3, 2, 1. Lan gel. Atmasın arkadaşlar. Dediğim gibi karşıdaki çatılara atıyor. Bazen. Hop.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel uçuyor. Dediğim gibi dünkü videoda da söyledim. Eskiden çok azıcık uçuyordu. Şimdi ama bayağı bir kendini geliştirdi. Uçuyor bayağı. Geldi kuş. Az sonra da kuşlarımızı salarız. 5 dakika sonra o görüyorsunuz. Kuş hala uçuyor. Neyse biz kuşu bırakak. Aha geldi kuş. Hatta hop gitti. Arkadaşlar biliyorsunuz kuşlar nasıl kümese alıştırılıyor. Kanadını bantlıyorsunuz. 7 gün ve ya bir hafta kalıyor. Ondan sonradan da saldım mı 2-3 gün şey yapmıyorsunuz, uçurmuyorsunuz. Ondan sonradan da 2-3 gün geçtikten sonra da uçurabilirsiniz. Öyle. Mesela ben bu kuşu öyle yaptım. Görüyorsunuz şimdi fıstık gibi uçuyor. Şimdi diğer kuşları salacağız ama az sonra o insin diye salacağım. Kuş da gaza geldi vallahi. Uçuyor. Yağmurlu bir daha hava azıcık. Atmasın da arkadaşlar şuradaki çatılara. Atmasını istemiyorum. Neyse arkadaşlar. Manzaram da çok güzel vallahi. Aa, kuş geldi. Hop oraya atacak arkadaşlar. Evet görüyorsunuz. Hop attı. Tüh. Attı oraya. Neyse var arkadaşlar. Zaten o geliyor. Onun için sıkıntı yok. O kuş geliyor. Hatta belki az sonra da gelebilir.
Hatta arkadaşlar çatıya atarsa atsın. Bütün kuşlarımı uçuracağım. Bakın takla attı arkadaşlar. Gidiyor, iki tane takla attı. Hop. Bir tane daha takla atamadı. Birini kaldırdı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Coştular, taklacı hala orada. İnşallah taklacı da gelir de. Aha indi. İndi arkadaşlar. Yağmur da başladı. Taklacı oraya hep iniyor. Alıştırma. Oraya alışmış hep. Veya durun. Geçsinler arkadaşlar. Az sonra belki videomuzu kapatabiliriz. Siz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Benim telefon aniden kapanıyor. Onu da çektiğim kadarını atabiliyorum. O kuş orada arkadaşlar. Şunun ayağında bir şey yazıyor ama şu beyaz kanatlı döneğin ayağında. Sarp Osman diye bir şey yazıyor. Bir de telefon numarası yazıyor. Ne bilmiyorum ama. Şu kuşları da uçurayım. Çünkü o kuş gelecek gibi. Ama gelmiyor. Kuşların hani uçmasını da istemiyorum. Kanatları ıslanır diye. Kanatlar aha gelecek gelecek. Bakın arkadaşlar ben anladım. Anladım gelecek. Ama benim kuşlar da kalkacak. O zaman yem zamanı. Hadi. Posta. Yok arkadaşlar gelmiyor. Gelsin. Onu bekliyorum yani. Yok arkadaşlar. Kuşları ben en iyisi uçurayım.
Hop atacaklar arkadaşlar. Hop hadi. Hadi. Vay be, bu kuşlar atmıyor. Niye sen taklacı oraya atıyor ki arkadaşlar? Diğer dönek takla atıyor, o oraya atmıyor. Gelecek gibi gelmiyor arkadaşlar. Kuşları uçuruyorum yine gelmiyor. O kendi kafasına göre geliyor. Arkadaşlar gelmiyor, ben kuşları tekrardan uçuruyorum. Kuşlar da orada kalırsa artık kuşlar da orada kalırsa şey yapacağım. Videoyu kapatacağım. Hatta kapatayım çünkü 14 dakika olmuş. Yüklemesi çok zor oluyor. Arkadaşlar tekrardan abone olmayı ve like atmayı unutmayın.